Kolay gelsin, saatler olsun.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Elhamdülillah, sizler de
O tek kullanımlık mı? Berberlerimiz yaklaşık 2 ay sonra ilk defa kapılarını açtılar ve alınan tedbirler çerçevesinde faaliyetlerine başladılar. Biz de bugün berberlerimizle beraberiz. Bugün şehit babamız var. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Tekraren bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Bugün berber esnafımızın, değerli hemşerilerimizin kurallara uyduğunu görmek bizi mutlu etti. Hem koltuk sayısını azaltma hem de hijyen kurallarına uyarak faaliyetlerine devam etmesi bizi mutlu etti. Biz de küçük bir bugünün <clears throat> önemine binaen bir koruyucu maske şeffaf berberlerimize kolonya gibi bir küçük destekte bulunuyoruz. Ben <clears throat> bu vesileyle bütün berberlerimize tekrar faaliyete başlamasından dolayı başarılar diliyorum. Mutlaka hijyen kurallarına uymaya devam etmemiz gerektiğini tekraren ifade ediyorum. Bu berber ve kuaförlerimizin faaliyetleri önemli ki bu mesafe kuralı. Aynı zamanda tekrar hükümetimizin almış olduğu tedbirlere her bir hemşerimin bu kurallara harfiyen uymasını istirham ediyoruz. Biz de belediyeler olarak bu süreçte hemşerilerimizin yanında olmaya gayret ediyoruz, edeceğiz. Onların ihtiyaçları vesaire ne varsa hepinizin takip ettiği gibi hükümetimizle birlikte, valiliğimizin koordinasyonunda bu süreçte hiçbir hemşerimizi ihtiyaç sahibi olan bunları karşılıksız bırakmamaya gayret ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz.